Herkese merhaba, ben Seçkin Kalkanoğlu, Network Okulu'nun kurucusuyum. Bugün son 15 yılda en çok duyduğum konulardan biri hakkında konuşmak istiyorum. Bu da şu: Network Marketing insanlara zarar veriyor mu? Network Marketing ilişkilere zarar veriyor mu? Network Marketing çevreni kaybetmene neden oluyor mu? Bugün konuşacağımız konu bu. Hadi başlayalım. Yıllar önce her bölümünü severek izlediğim bir belgesel programı vardı. Bunun adı da Köpeklere Fısıldayan Adam. Belki duymuşsunuzdur, belki de siz de severek izliyorsunuzdur. Hala internette bu programın bölümlerini bulabilirsiniz. Sanırım National Geographic'teydi bu program. Bu programda Cesar Millan adında bir eğitmen var, köpek eğitmeni. İşte köpeklerini kontrol edemeyen, köpekleriyle baş edemeyen insanlar, aileler Cesar Millan'ı çağırıyorlar. Cesar Millan gerekirse o evde bazen de köpeği alıp kendi barınağına götürüyor, kendi eğitim tesisine götürüyor. Bir iki hafta orada eğitim veriyor ve tekrar sahiplerine köpeklerini geri getiriyor. Bu süreci komple böyle anlattığı bir programdan bahsediyorum. Ama programın aslında ana fikri köpeklerin eğitimi değil. Çünkü Cesar Millan şunu söylüyor. Diyor ki sahiplerinin davranışları köpeklerin davranışlarını belirliyor. Aslında diyor ben köpekleri eğitmiyorum. Ben sahiplerini eğitiyorum. Sahiplerinin bakış açısı, sahiplerinin yaklaşımı değiştikçe köpekler de zaten ona uyum sağlıyor diyor. O yüzden aslında çok önemli bir eğitim serisi diyebilirim bu belgesel için. Bu internetten bakıp eğer izlemek isterseniz çok fayda sağlayacaksınızdır. Şimdi bunu niye anlattım? Network marketingin zararları dediğimiz zaman da benim aklıma şu geliyor. Aslında network marketing bir sektör. Network marketingin bir zararı olamaz. Ama network marketingi yanlış yorumlayan insanlar, yanlış davranışlarda bulunan insanlar hem kendilerine hem çevrelerine zarar verebiliyor. Şimdi ben bunları 3 madde altında topladım. Bunlar neymiş? Bunun hakkında konuşalım. Network marketingin zarar vermesinin birinci nedeni insanların yanlış yaklaşımlarda bulunması. Ne demek istiyorum? İnsanlar network marketinge katıldıktan sonra hızlı para kazanma, hızlı sonuç alma isteğinden dolayı, insanlardan onay almayı beklediğinden dolayı, yanlış beklentilere girdikten dolayı ve sabırsız olmalarından dolayı kendilerine ve ilişkilerine zarar verebiliyorlar. Ailelerinden istedikleri reaksiyonu, istedikleri onayı alamadıkları için ailelerine tepkisel yaklaşabiliyorlar. Arkadaşlarından hayır duydukları için arkadaşlarıyla ilişkilerini bozabiliyorlar. Sabırsız davranabiliyorlar. Doğru davet, doğru tanıtım, doğru takip tekniklerini öğrenmedikleri için yanlış şekilde yaklaşabiliyorlar ve arkadaşlarıyla, çevreleriyle ilişkilerini koparabiliyorlar arkadaşlar. Bu sebeplerden dolayı insanların hem network kariyerinde hem de bireysel ilişkilerinde uzun vadeli geri dönülemez sonuçlara sebep olabiliyor bu yaklaşım tarzı. İkinci madde, insanların beraber yaşadığı kişilere, yani ailelerine zaman ayırmaması. Şimdi her girişimcilikte tabii ki başlangıçta belli dönemlerde çok yoğun çalıştığın ve birinci önceliğin haline getirdiğin dönemler olabilir, olmalıdır da. Bunu ayrı bir kenara koyuyorum. Ama bazı insanlar gerçekten hedeflerine karşı o kadar saplantılı olabiliyor ki ya da o kadar hırs yapabiliyor ki 7/24 ben bu network marketingi başarmalıyım hırsıyla bu sefer geçmişte kurduğu ilişkilerini veya sorumluluğu olan insanları geride, arka planda bırakabiliyorlar çok uzun süre. 7/24 network marketingle ilgilenmeye başlıyorlar. Bu sefer de tabii ki ilişkileri zarar görmeye başlıyor. Eğer girişimci olmak istiyorsak, eğer network marketingde başarılı olmak istiyorsak zamanımızı planlamayı ve bu plan doğrultusunda disiplinli yaşamayı da öğrenmek zorundayız. Yani her şeyi bir kenara bırakıp ben önce bunu bir başarayım, sadece bunu bir başarayım, hepsi güzel olacak dediğin zaman o bir şeylerin güzel olması zamanı geldiğinde geride bıraktığın şeyleri bulamayabilirsin. Ve aynı zamanda aslında yaşadığın ortam senin davranışından dolayı bir huzursuzluk oluşturduğun için zaten bu senin başarılı olmanı da engelleyecek olan şey oluyor. Hele ki network marketing yüksek motivasyon içeren bir iş modeli. Yani toplantıya gidiyorsun, eğitime gidiyorsun, videoları izliyorsun, tabiri caizse gaza geliyorsun ve yüksek bir motivasyon yükleniyor sana. O yüzden hani tek yapmam gereken bu kafasına girebiliyorsun. Ama bunu çok uzun süre devam ettirdiğinde bu yaklaşımı ve sorumluluklarını yerine getirmediğinde, ailenden uzaklaştığında, yani bunun dengesini kendi içinde sağlamadığın zaman uzun vadede yine geri dönülemez zararları hem kendine hem ailene hem de işine aslında veriyor olabilirsin. Network marketingin zarar verdiğini iddia eden kişilerin aslında dikkat etmediği madde, üçüncü madde, egoyu kontrol edememek. Gerçekten bu çok tehlikeli, çok önemli bir madde. Çünkü network marketingin en cezbedici özelliklerinden bir tanesi sana kazandırdığı statü, sana kazandırdığı bilinirlik, sana kazandırdığı sen artık önemli bir insansın imajı. Çünkü network marketingde satış organizasyonu kuruyorsun ve insanlar sana nasıl diyeyim, seni takip ediyorlar, seni dinliyorlar, sahneye çıkıyorsun, insanlar seni alkışlıyorlar, seninle fotoğraf çekiliyorlar ve sen bir anda para kazanan, başarılı, şöhretli biri oluyorsun sektörde veya kendi firmanın içinde. İşte bunun getirmiş olduğu maalesef eğer kontrol etmezsen, farkında olmazsan bu sahte şöhretin getirmiş olduğu yıkımlar olabiliyor. Bu ego ile beraber ben artık her şeyi biliyorum deyip İnsanları küçümsemeye başlarsan, diğer meslekleri küçümsemeye başlarsan, seninle aynı yolda yürümeyen veya yürümeye başlayan, yeni başlayan insanları küçümsemeye başlarsan, artık ben oldum, benim artık öğrenecek bir şeyim yok demeye başlarsan, işte o noktada ne kadar hızlı yukarı çıktıysan emin ol çok daha hızlı bir şekilde inişe geçersin. Ve bu sefer yukarı çıkarken ki senin yanında olan, seni destekleyen, belki seni dinleyen insanları da bu sefer yanında bulamayabilirsin. Network marketing'de eğer para kazanmaya başladıysanız, eğer organizasyon kurmaya başladıysanız, kariyer basamaklarını tırmanmaya başladıysanız düşünmeniz gereken en önemli konu şu. Daha iyi bir insan olmalıyım, daha mütevazi bir insan olmalıyım ve takımıma ve diğer insanlara daha çok hizmet etme anlayışında, hizmet etme felsefesinde bir insan olmalıyım olmalı. Aksi takdirde diğer maddelerdeki gibi network marketing bana şu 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 konularda zarar verdi diyen insanlardan biri olabilirsiniz. Network marketing sektörü gerek felsefesiyle gerek içindeki içerdiği eğitimleriyle aslında uzun zamandır yapanlar bunu çok daha iyi anlayacaklardır. Şu anki bulunduğunuz noktadan kişisel olarak, yani içsel olarak gelişimden bahsediyorum, sizi daha iyi bir noktaya götüren bir sektör. Yani bunun aksi yönünde eğer bir yolda ilerliyorsanız muhakkak ki burada yanlış anlaşılan, yanlış aktarılan, manipüle edilen bir şeyler olabilir. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü network marketingde satış organizasyonu kuruyorsunuz. Liderlik öğrenmeniz gerekiyor. Liderlik demek de insanların sizi severek takip ettiği bir yolculuk demektir aslında. Severek takip ettikleri bir konuma sahip olmak demektir. O yüzden bunun içinde daha iyi bir insan, daha hizmet etme felsefesine sahip bir insan, daha mütevazi, daha alçak gönüllü, daha gülümsemeyi seven bir insan olmak gerekiyor. O yüzden network marketingde yanlış yaklaşımlarla, kişisel hırslarla kendinize ve çevrenize ve kariyerinize zarar vermeyin. Network marketingde doğru eğitimleri alarak, doğru yaklaşımları öğrenerek ve içsel olarak, kişisel olarak, psikolojik olarak, kendi gelişiminizin farkında olarak hem çok daha güçlü ilişkiler kurabilirsiniz. Bununla beraber çok da güçlü bir network kurabilirsiniz. Network marketingin zararları başlığı altında bahsettiğim bu 3 konudan yaşadığınız varsa bunu yorumlarda benimle paylaşın. Bunun dışında yaşadığınız network marketing sektöründe yaşadığınız size zarar veren, çevrenize zarar veren farklı bir yaklaşımda tecrübe ettiyseniz bunu da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bundan sonraki bu şekildeki videoların devam etmesini istiyorsanız ve bunlardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın. Bu videoyu da faydalı bulduysanız beğenmeniz beni de ekibimi de yani Network Okulu'nu da çok mutlu edecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Network hayatınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.